Canlı yayına geçelim Instagram'dan da. Bir saniye. Canlı yayına geç komutu gelmedi henüz. Vallahi ben de pes etmiyorum. Nasıl pes etmiyorum? Heh. Canlı yayına geç. Evet. Ben de ısrarla pes etmiyorum ve bir çekim daha yapıyorum. Bugün dördüncü çekimim. Dördüncü sefer aynı konuyu anlatacağım. Bu sefer farklı bir kamerayla, yani kötü bir kamerayla, bilgisayarın üzerindeki kötü bir kamerayla çekim yapıyorum. Mikrofonları çıkarttım, pazardan her şeyi çıkarttım ve bu şekilde size ulaşmaya çalışacağım. Yasemin Hocam hoş geldin. Ses iyi geliyor mu şu anda Yasemin Hocam? Çünkü 4 seferdir aynı şeyi anlatmaya çalışıyorum ama çok enteresan bir durum oluyor. YouTube'da da bakıyorum, İsrail dedikten sonra videoda hızlanma ve videoda kesilmeler oluyor, parazitlenmeler oluyor, seste anlaşılmayan şeyler oluyor. Şu anda ses iyi geliyor mu? Sesi iyi duyuyorsanız konuya gireceğim. Bıkmadan, usanmadan tekrar anlatacağım. Valla çok enteresan bir hal, çok enteresan bir durum yaşanıyor. Şuradan bir mikrofonun şeyine bakayım. Hemen bakıyorum mikrofonun düzeyine. Evet, şu anda her şey normal, güzel gözüküyor. Eğer ki mikrofonun, ben anlatayım da bu da olmazsa niyet hayır, akıbet hayır diyelim. Çünkü çok çok enteresan ya. Yani ben o şeyi hayretler içerisinde böyle görüyorum. Bakalım nasıl olacak bu yayınımız. Evet, dördüncü sefer anlatacağım ama bıkmadan anlatacağım. Şimdi İsrail'in peşinde olduğu bir yazıt var efendim. Bu yazıt da Siloa yazıtları denen bir yazıt. Neden bu yazıtın peşinde, size onu anlatmaya çalışacağım. Bunu anlatırken de siz de bu yazıtı görün. Beraber görelim. Yazıt şu. Şu an ekrana yansıtıyorum. Görmüş olduğunuz Siloa yazıtları bu. Bu yazıt nasıl bulunmuş? Neden bu kadar önem veriyorlar? Size bunu anlatacağım. Efendim, Arkeoloji Müzesi'nde bu yazıt şu anda. İsrail modern Yahudi devletinin kanıtı olarak değerlendiriyor bunu ve bölgedeki işgal ve sahiplenme çabalarına meşru zemin yaratmak için bir tarihi eser olarak bunu açıklıyor kendi kaynaklarınca. Aslında kendi kaynaklarından edinilen bilgi bu. Onlar böyle aleni bir şekilde söylemiyor. Bunun kopyasını da 2010 yılında Hiskiya Tüneli'nin içine yerleştiriyorlar. Siloam yazıtı olarak bilinen tarihi eser yıllardır Türkiye'den almak için çeşitli çabaları var bunların.
Bu her ne kadar Türkiye'de bir tarihi eser olarak muhafaza, sadece arkeolojik bir buluntu olarak değil, Yahudilerin Kudüs'teki tarihi, kültürel, dini kökenlerinin binlerce yıl önceye dayandığının kanıtı olarak sunuluyor, açıklanıyor. Yani İsrail diyor ki bu modern Yahudi devletinin tarihsel meşruiyetini anlatır diyor bu yazıt. Onun için diyor bizimdir diyor. Biz bunu istiyoruz diyor. Bu yazıtın ilk istenme tarihi 1998'e dayanıyor. O zaman yine Netanyahu, Benjamin Netanyahu, dönemin Türkiye Başbakanı Mesut Yılmaz'dan bu yazıtı talep ediyor. Mesut Yılmaz reddediyor. Hayır diyor. Sonra 2007 yılında Lapolianski diyor ki Namık Tan'a iyi niyet göstergesi olarak diyor bu eseri Kudüs'e iade edin diyor. Talep geri çevriliyor gene 2007'de de. 2017 yılında ilginç bir teklif daha geliyor. Miri Regev o zaman Kültür Bakanı İsrail'in. Diyor ki biz diyor size bu yazıtı bize verin, biz size diyor Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nde 2 tane fil verelim diyor. 2022 yılında İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog Ankara'ya geldiğinde diyor ki asılsız bir haber çıkarıyor. Diyor ki Türkiye kabul etti bu yazıtı bize veriyor diyor. Oysa ki öyle bir şey yok. Şimdi Milli Savunma Üniversitesi Rektörü ve Tarih Profesörü Erhan Afyoncu'nun açıklamalarına bir bakalım. İsrail'in diyor bu talebi yıllardır geri çevriliyor. Peki neden diyor bu ısrar? Türkiye'de bulunan Yahudi tarihiyle ilgili 3 önemli yazıtın en önemlisidir diyor bu. Yazıt 1880'de Kudüs Şiloah Tüneli'nde bulundu diyor. Fenike alfabesiyle yazılan tablet tünelin duvarında bulunuyordu ve işte bunun hikayesini Türkiye'ye getiriliş hikayesinde şöyle anlatıyor. Şiloah yazıtı çıkarılırken kırılıyor bir bölümü diyor. 1882'de İstanbul'a Müze-i Hümayun'a gönderiliyor. Yani İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne. Yahudi bilim adamları yazıtın Türkiye için önemli olmadığını iddia ediyorlar. İsrail'e verilmesi yönünde de böyle bir ortam hazırlıyorlar. Bize verin diyorlar, talepte bulunuyorlar. İşte dedik ya 98'de Netanyahu, işte 2007, ondan sonra işte 2022'de bir daha falan. Aslında bu yazıt 1882 yılında İstanbul'a geldiğinde Kudüs Osmanlı toprağı. Yani kendi toprağımızda çıkan bir yazıt bu. Ve çalınmasın diye işte başkente önce Kudüs'e götürülüyor. Ya pardon, Kudüs'e götürülüyor. O zaman İsrail diye bir devlet de yok. Ve Wikipedia'dan bir bilgi getiriyor şimdi, yani bir bilgi geliyor. 1880 yılında Yahudiler arasında Hristiyanlığı yayma Londra Cemiyeti'nin Mesleki Eğitim Enstitüsü'nün başkanı olan Konrad 16 yaşındaki öğrencisiyle tüneli keşfediyor. Daha doğrusu 16 yaşındaki öğrenci tünele giriyor. Daha sonra işte 2 metre ileride tünelin doğu tarafında kayaya oyulmuş bu şeyi görüyor ve kırılmış bu ayağa takılıp suya düşüyor.
Bir yayında şöyle anlatıyor. Siloam havuzunda Fenike yazıtı başlığında bir yayın yapıyor. Öğrencilerimden biri su kemerinin güney tarafına inerken kırık kaya parçalarına takılıp suya düşüyor. Yüzeye çıktığında kaya duvarında harf gibi görünen bazı işaretler fark ediyoruz diyor. Gerekli malzemeleri alarak onun keşfini yapmaya gidiyorum, kazıyorum diyor ve bu yazıttan bahsediyor. Şimdi Osmanlı hükümeti Kudüs'te yaşananlardan aslında bir süre haberdar olmuyor. Daha sonra işte İstanbul'daki Türk Müzesi'nin müdürü tarafından bilgilendiriliyorlar. Osmanlı hukukuna göre hükümet imparatorluk sınırları içinde bulunan tüm antik eserlerin sahibi. Bu nedenle yazıtın peşine düşülüyor ve 1891 yılında yazıtın hem orijinali hem de sahte kopyası İbrahim Hakkı Paşa'nın eline geçiyor. Yazıt bir süre Kudüs Sarayı'nda sergilendikten sonra İstanbul'a Arkeoloji Müzesi'nin bulunduğu yere geliyor. Peki yazıtta ne yazıyor? Parçalandığı için kısmen okunan yazıtın o dönemde muhtelif kopyaları yapılıyor. Ancak asıl eser hala İstanbul'da, yani işte Arkeoloji Müzesi'nde. Şöyle deniyor çevirisinde: kazmalar aynı doğrultuda ve birbirlerine karşıydılar. Kanalın açılmasına 3 endaze kala sesler işitildi. Bu sesler karşılıklı olarak birbirlerine bağıranların sesiydi. Çünkü orada kuzey ve güneyden açılan tünel birleşiyordu ve o gün kanal açılmış oldu. Tünelin açılmasıyla her iki taraftaki işçiler ve kazmaları karşılaştılar. Sular kaynaktan 1000 endaze uzaklıktaki havuza aktı ve işçilerin başları üstündeki kayanın yüksekliği 100 endazeydi. Şimdi gene Şafak Bayraktutan, namı diğer Göktürk Ramu, kendisiyle canlı yayın da yapmıştık. Göktürk Ramu da bununla alakalı bu yazıt diyor İsrail için neden bu kadar önemli? O da kendisince açıklıyor. Bu sorunun cevabı için diyor milattan önce 701 yılına gitmemiz gerekiyor diyor. Asurlular Kudüs şehrini kuşatmıştır. Yine İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde yer alan ve kabartmalı ve yazıtlı kral steli olarak isimlendirilen yazıt bu durumu Kral Senherib'in ağzından şöyle açıklanmaktadır diyor bu durum. Aşur, Ninurta ve İştar İnanna bana yenilmez bir silah bahşettiler ve elimi Asur'un düşmanlarını yok etmek için açtılar. Herhalde burada elimi açtılar dedikleri şey elimi kuvvetlendirdiler diyor düşmanlarımıza karşı diyor. Sonra da itaat etmeyen Yahuda kralı Hezekiya için Kudüs'ü kuşattığını anlatmakta. Bu kuşatmanın olacağını önceden tahmin eden Hezekiya ise kuşatma süresince su sorunu yaşamamak için Gihon Pınarı'ndaki suyu bir tünel kazarak Kudüs'ün içinde Siloam Göleti'ne getirtmiştir. O dönemin özelliklerine göre çok üstün bir mühendislik zekası sayılabilecek bu tüneli karşılıklı olarak kazarak ortada buluşturan işçiler günümüze bir de İbranice yazıt bırakmışlardır. İşte bu yazıt Siloam yazıtı olarak bilinir ve bir kopyası hala tünelde bulunmaktadır. Yani bu yazıtta o tünele su kaynağını, yani işte Asurların saldırısından kurtulmak için, daha doğrusu hayatta kalabilmek için su kaynağı oluşturuyorlar. Bu tünelde bunu yaparken de neler yaşadıklarını anlatıyorlar. Fakat burada önemli bir olay var. İşte bu önemli olay bizden önceki dönemin teknolojisine ve belki de işte Kayıp kıta, birçok şeye cevap veren bir aslında bir sorunun cevabı olabilir bu okuyacaklarım. Gökyüzünden gelen kartal kanatları olan araçlar Asurluların üzerine bombalar yağdırmıştır. Bakın Asurlulardan bahsediyoruz. Gökyüzünden gelen kartal kanatları olan araçlar Asurluların üzerine bombalar yağdırmıştır. İşte tüm bu olanların gizli tanığı Siloa yazıtı ve Hezekiah tünelidir. Senherib'in Asur'dan aldığı teknolojik silah ile orantısız güç kullanıp birçok yeri işgal etmesiyle başlayan sürecin bir başka bir Anunnaki'nin direkt müdahalesiyle bittiğini görmekteyiz diyor Göktürk Ramu. Yani burada başka bir yok olmuş bir medeniyetten de bahsediyor. Senherib'in Asur'dan aldığı teknolojik silah ile orantısız güç kullanıp birçok yeri işgal etmesiyle başlayan sürecin başka bir Anunnaki direkt müdahalesiyle bittiğini görmekteyiz diyor. İşte onun için buna İsrail önem veriyor, ehemmiyet veriyor. Muhtemelen İnşallah seste artık herhangi bir sıkıntı olmamıştır. Bu sefer anlatabilmişimdir dördüncü seferde. Şimdi diğer yayınlarda İsrail dediğim zaman ses kesiliyor, hızlanıyor video. Çok enteresan ya. 4 sefer denedim. Bu aslında 5. sefer. Burada aslında İsrail'in hırslarını görüyoruz. Nasıl hırslarını görüyoruz? Çok enteresan durumlar var. Şimdi bunlar belli kehanetleri çok önemseyip buna göre hareket ediyorlar. İşte Arz-ı Mevut diyorlar. Ondan sonra Barnabas İncil'i, ondan sonra bakıyorsun ahit sandığı, hatta ahit sandığında kullanılan ahşap malzemenin, işte yanlış olmasın Lübnan'da sanırım bir bölgede o ağaçlardan yapılan ahşap sandık olduğu için o ağaçlara da sahip olmak için buralara da saldırıldığı söyleniyor uzmanlar tarafından. Hatta Süleyman Mabedi'ni tekrar yaptıklarında bu ağaçlardan oranın mobilyalarını yapacaklarını söylüyorlar. Çok çok acayip bir hırs var ve dünyaya çok acayip bir şekilde kafa tutuluyor. Şimdi baktığımız zaman İslam Orduları Birliği kurulmaya çalışılıyor. Artık Araplar da gördüler. En son Katar'da biliyorsunuz Gazze ile işte İsrail'in arasındaki bu sorunu çözmek için kurulan toplantıda saldırıya uğruyorlar. Değerli MİT Başkanımız sevgili İbrahim Kalın, İbrahim Kalın deyince de işte bak sevgili Abdullah Çiftçi ona şey diyor, çaycı başkan diyor. Çayı çok seviyor. Abdullah Çiftçi de çayı çok seviyor. Abdullah Çiftçi'yi biliyorsunuz çok iyi bir analisttir. Her ikisine de sevgiler selamlar. İbrahim Kalın'ın haber vermesiyle çok büyük bir aslında suikast önlenmiş oluyor o bölgede. Ara ara böyle yayınlar yapacağız. Ara ara müzikli söyleşiler de yapacağız. Özlemişim konuşmayı. Hepinize sevgiler, selamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Umarım bu yayın olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne oldu gene mi? Heh.
Yasemin Hocam diyor ki, Yasemin Hocam da numeroloji uzmanıdır kendisi. Birçok yayın yaptık kendisiyle. Biliyor, çok yakında tüm dünya bizim ülkemizden yükselen ışık ile şifa ve şaşkınlık içinde kalacak. Şimdi bize gülenler olabilir. Bu deliler ne diyor diyenler olabilir. Bakınız, Anadolu toprakları, Anadolu medeniyeti, Anadolu uygarlığı çok özel bir uygarlık. Dünyanın kalbi adeta burada atıyor, Türkiye'de atıyor. Ve Google'a yazdığınız zaman dünyanın merkezi herhalde Yozgat yakınlarında bir yer çıkıyor. Bunların hiçbirisi bir tesadüf değil. Fırat'taki lütfen altınları araştırın. Kaç ton olduğuna bir bakın. Neden çıkarılamadığına bir bakın. Şehir efsaneleri değil bunlar. Yakında herkes görecek ve şu anda bir uyanış başladı. Gerçekten bir uyanış başladı. Yani arkadaşlar bakıyorsunuz, deli mi bu adamlar ya? Böyle kuduz köpek gibi her tarafa saldırıyorlar. Tamam, duramıyorlar çünkü. Tamam mı? Ve bunlar şeyi çok iyi kullanıyorlar. Astrolojiyi. Çok iyi kullanıyorlar. Ne zaman saldırı yapacaklar, ne zaman saldırıyı kesecekler, ne zaman karşı bir güç uygulanacak, bunu çok iyi uzmanları var bu konuda. Ona göre Rusya'nın da öyle. Ruslar da astroloji konusunda öyle. Mesela biz Sinan Hoca ile bir yayın yaptık. Orada Sinan Hoca dedi ki Putin dedi Avrupa'yı darlayacak dedi. Şimdi 2026'da Putin'i göreceğiz. Putin sahneye çıkacak. Yani Putin bunların hiçbirisini unutmadı. Bunların hep deftere yazdı. Şimdi Ukrayna'yla sıkıntıyı çözdükten sonra sıra Avrupa'ya gelecek. Ben Avrupa'nın ve Amerika'nın çok yakında kendi pisliklerinde boğulacaklarına inanıyorum ve çok az kaldığına inanıyorum. Şimdi millet diyor ki, diyecek ki ya olur mu bilmem ne, göreceksiniz. İşte o eyaletler birbirine nasıl ayaklanıyor? Amerika'da nasıl birbirine giriyor? Daha bu suikast olmadan önce ben bir arkadaşa demiştim, bakın bak dedim suikastler gelecek. Gene diyorum yakında dünyanın farklı yerlerinde suikastleri göreceğiz. Çünkü küresel bir akıl var. Bu akıl düğmeye bastı ve dünyanın artık nüfusunu azaltma çabası içerisindeler. Bunun da biz farklı ülkelerde nasıl yansıyacağını hep beraber göreceğiz. Ama dediğim gibi, Yasemin Hoca'nın dediği gibi daha doğrusu, işte tüm dünya bizim ülkemizden yükselen ışıkla ve şifa ile şaşkınlık yaşayacak. Ben inanıyorum buna. Niyet hayır, akıbet hayır diyelim. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.